Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Efe ile Duo girdik tekrardan. O da Leomord aldı. Videoya beğeni atar, kanala abone olur. Bir de hype puanlarınızı bırakıp yorum atarsanız sevinirim. Şimdi sağ olun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Amin. Ne kadar çok şey istedik yav. Ne kadar çok şey istedik ya. Efe'nin main'i Gusion arkadaşlar. Çoğu. Tamam, ikisi bu. Bu ikisi mi oynar hep genelde. Ama bu aralar Leomord'a sardı. Leomord'a sardı adam, XP'de Leomord oynuyor yani. Gayet de oynuyor. Karşı normal kimdi lan? Dairot. Hande mi? <laughs> Allah'ım. Hande. <laughs> Neyse kes. Kes bakalım. Kes. Temiz temiz kes. Kes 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 kes. Abi şu hero var ya çok gıcık ya. Vallahi karşıda olduğu zaman gerçekten nefret ediyorum. Zushin mi diyorsunuz? Ne diyorsanız artık yani. Ben duymadım adını da. Lan ne haber lan burada? Gel lan. Gel. Gel. Öleceksin. Öleceğim. Bittim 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 bittim. Bittin bittin. Hadi artık. Ha? Ya Efe ilk kan biriktiriyorum profile be. Ama sen nereden bilesin ki? Pö alamadık ilk kanı. İlk kan 1986 mı? 1988 mi? 2000 yapmaya çalışıyorum bunu profilde. Neyse sağlık olsun. Şimdi karşı Dairot Blue Buff'a gidecek arkadaşlar. Bekle bakayım dur. Bekle bekle bekle. Evet. Anlaşılan oraya toparlan olmayacak. Hesap kitap yapacağım. Matematiksel A, Z, 12, 13, 1914, 7. Canı bitiyor. Evet şimdi vakti. Güm. Ama nasıl? Hadi bakayım. Bir tur daha girmesem çıksaydım iyi olurdu. Lan Allah. Lan be. Güzel denk getirdi. Abi o hesap çok iyiydi ya. Güzel denk getirdik. Ortalama bir zaman düştük. O Blue Buff'ını da çaldık ve güzel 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 güzel. Tam olsun yahu. Olsun, başımıza gelebilir ara sıra böyle şeyler bakalım. Neyse Dairot'un şimdi buff'ını çaldığım için arkadaşlar bir de ilk kanı olarak hani kestik, 0-1 başladık. Gayet güzel oldu. Efe tekrardan Alpay'ı kesti. <laughs> Leomord'la Alpay'ı da iyi kesiyor ha vallahi helal. Duyuyor beni bu arada. Bu aralar videoyu beraber çekiyoruz biliyorsunuz. Evet alt tarafta bir yoğunluk gördük. Hanabi'den maalesef ki kill aldı. Bak bu iyi olmadı ama şimdi kardeşim keşke ölmeseydi. Neyse keselim şu blue buff'ımızı. Pençemi attım artık. Turtle istemeyin şimdilik. Birazcık oyalanın. Hızlı keseyim ki TF'ye geleyim istedim. TF'yi görüyorum. Dur bakalım. Hocam ne yapıyorsunuz burada bu kadar kalabalık kişisiniz ama? Ha? Ha? Ha kardeşim? Ah be kardeşim. Hemen base'e gidelim. Evet bizim için güzel maç geçiyor. Karşı için bilemem. Karşı red'e gitsem aşağıda Layla'yı kessem daha güzel olur gibi duruyor. Canı da full. Çekebilseydin keşke Franco. Blue'su çıkıyor görüyorum. Biz şunu alalım.
Burası tamam. Blue çıktı hocam. Çıkıyor yani. <laughs> Direct nerede ki? Geliyorlar. Burada kalabalık oluyor. Yine bak bize Veil sıkıntı yaratacak ya. Bu 4 ultisi multisi var ha. Şu tarafa geç. Ah hadi lan hadi sal beni. Aldım. Ben gider. Blue'yu aldık. Blue'yu aldık. Zor aldık yalnız. Maalesef ki satmış gibi oldum ama ben de ölürdüm arkadaşlar. Kesin ve net. Şu an karşı tank şu işe yaradı. Bana Blue'yu çaldırttırdı. Kendisinin ölmesi çok önemli değil. Tank çünkü. Hocam Layla var. Dairot var. Dairot ne ayaksın lan? Benim ormanlarımı alıyorsun. Tamam. Şimdi Layla ne oldu? Öldü. Öldü mü? Öldü. Aynen. Şu taraftan çık. Ama yapma. Ama yapma bak. Veil. Veil sıkıntı hocam. Anladım ben. Veil oynuyor. Tamam. Veil oynuyor bu arada. 1-1-1. Oo, nazar ettik. La böyle nazar edeceksek. Oho ne güzelmiş. Alpa. Yani blue buff'ım var. Aslında da kesebiliriz. Oha oha. Dur oğlum <laughs> sakin ol lan. <laughs> Gel. Gel turtle alalım. Bu Efe Özyeğen arkadaşlar. Abimin oğlu. Bu oyunu ben ondan öğrendim bu arada. Bak ciddiyim. İnanmayacaksınız. Ben de baya baya küçük. Ben amcası oluyorum. Öz amcası ama. Bir ara bu Mobile Legends oynuyor. Tamam mı? Ben de böyle sesini duyuyorum. Karşı koltukta uzanıyorum. Oğlum o neden ne oynuyor falan dedim. Ben daha Mobile Legends'ın yani adını duydum da hiç bilmiyorum. Dur. Allah Allah. Enerji bizi vallahi yüzümüzü kara çıkartıyorsun. Getir bakayım oğlum dedim. Bak amca dedi böyle böyle hero'lar var dedi. 100 tane falan o civarlar vardı o zamanlar herhalde. Allah Allah bu neymiş oğlum lan, indireyim ben de bakayım dedim. Hero'lar falan hoşuma gitti böyle tipleri indirdiydim. Ya çocuk kes lan bunları, kes lan. Oğlum hiç kimseyi kesemedik mi? Neyse buraya alalım. Neyse yani YouTube'a bile başlamamda tabii bu adam vesile olmuş oldu hocam. Evet. Yoksa Mobile Legends'ın M'sini oynamıyorduk yani. Neyse Blue'yu çalamadık. Çalabiliriz aslında. Oğlum çok zorlayasım da var da vallahi yok ya, alsın. Alsın, ben şimdi başıma bir musibet gelsin istemiyorum. Alamadıysa geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok güzelsiniz. Dur bakayım. Oy, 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 oy. Blue buff'a odaklanalım. Layla kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun ama. Sen evet yani beni kızdırıyorsunuz bazen ha. Vallahi bak yani haddinizi bilin lan. Haddinizi bilin.
Evet, Alpa. Alpa çok şey böyle agresif oynuyor. Blue buff var üzerimde zaten. Güm güm. Bak hele ultiye multiye. Güm böyle güm. Güzel, hemen ben base'imi atayım. <clears throat> Dün video atamadım arkadaşlar. Söyledim bilmiyorum ama. Bilmiyorum, atamadık işte yahu. Attım 2-3 el de. Takım kötü geldi. Fena alasım gelmedi. Gerçekten mistik havuzu katliam. Alamam o ya. Vallahi alamam Feni ben. Yok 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 yok. Oranı kaybedemem. Oran benim için önemli. Yıldız değil. Geldim. Güm. Turtle var ha. Turtle alalım mı? Hani buradaysan hazır 2-3 vur lan. Hadi. Ha? Teşekkür. Abi seninle bile 55 saatte. Aha. 55 saatte kesiyoruz ya. Dur bakalım. Tanklarını düşürdü bizimkiler. Üst taraftan tekrar Alpa'ya doğru bir yönelim yapabilirim. Güm. Güzel. Güzel güzel güzel. Hemen burayı yarabilirsin. Sen, ben bir base atayım. Base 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 base. İstiyorsan milyonlar geç kesebilirdin. Gold gelmesin diye. Tamam, önemli değil.
誰が決めたの？
Bize de gold lazım. Hani benim de işime gelir ama sen geri düşme diye dedim. Dur hocam. Kimse yok mu oğlum içinde? Kes o zaman bunu. Sağa sola fırlatma, bekle, sakin ol. Ya oğlum gök kırana kalacak diye zannediyorum ben de. Dairot. Sakin, sakin ol. Sen bu blue buff'ı unut artık yani. Çok şey yaptık, seni üsteledik. Al. Al. Unut diyorum sana. Unutmuyorsun ama yani. Şu an hafıza kaybı yaşadım bak. 2'de 2. Tamam. Geldim. Geldim, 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 geldim. Sabır, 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 sabır. Orada mısın? Şöyle yap. Güzel ama enerji bitti ya. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Araba oldu. Efe'ye çarpacaklar mı? <laughs> Oy. Oy. Trafik kazası. Aha. O misillemesi var ama onun değil mi? Oğlum bunlar da Alpa'da misilleme var. Kestiniz, kestiniz. Çok iyi. Kim kime dumduma ha? Aynen de öyle oluyor maç. Alpa'nın nicki yumuş yumuşmuş.
気にしないで。
Bu maç erken sürecek gibi duruyor ama yarın artık uzun video deneyeceğiz arkadaşlar. Olmadı iki video atalım. Yarına olabilir iki video kardeşlerim. Olabilir diyorum ama bak söz vermedim. Buna veremem söz. Bakacağız duruma.
のテクニック見せてあげる。
Ha, uzun da sürebilir ya. Dur bakacağız şimdi bakalım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Güzel. Uçayım mı içeriye? Alpa ne yapıyorsun?
バカな私の影すら捉えられないくせに。
Şunu itelim. Tamam burası hocam. Sakin, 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 sakin. Bir Athena akar. Aa, AFK. <laughs> Tamam, o da saldı artık zaten. Yani psikolojikmen çöktüler arkadaşlar. 32'ye 8 ne olacaktı ki başka?
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
Denediler arkadaşlar. Ama işte bazen olmayabiliyor. Şu minyonları getireyim. Midi tutmaya çalışıyorlar halen. Araba sakin ol oğlum.
女の子 は家でじっとして い なきゃって誰が決めたの？
Çarptıramadım seni bana bak. Çarptırsam keserdik bu arada. Ya arabaya şimdi parlak koruyor da Athena da Veil'den koruyor. Veil taşıyor maçı. Abi orada ne oluyor lan? Oy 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 oy. Oğlum yine manyak mı atacaksın lan videoda? Geçenki videoda attıydın. İtelim. Şöyle bu maç burada biter arkadaşlar.
奇襲を計画しているの。
Araba. <laughs> Çarpışa bak. Oğlum Layla'yı keseyim mi arkadan, dur.
完璧だ。
Tamam. Kestik.
戦場のどこへも。
Oha! Lan oğlum arkamdan vuruş geliyormuş. Hiç haberim yok. Vallahi şok oldum. Yuh be. Çok fazla, çok fazla hocam. Alpa çıldırmış durumda. Aha. Yakalayamadı. İşte bu hero öyle bir uyuz hero. Öyle bir uyuz hero ki gerçekten çekilmez derecede bir hero yani. Neyse. Bana bir de 9-2'ymiş. 9-1 Efe, 13-3 biz. 5-1 o bizim takım iyiymiş ya valla. Yine araba geliyor.
スピン、ジャンプ。
Artık son demleri arkadaşlar. Bunların. Çünkü çok fazla bastırıyor takım. Önde olduğumuz için de hiçbir şekilde karşılık veremiyor rakip. Gördüğünüz üzere ama bizim Franco da düştü. Onlardan iki ölü.
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
Şu minyonu al. Görüşüm var. Görüyorlar beni şu an. Ya biz bunu yapacağımıza Lord alalım Efe be. Vallahi evet. Çekilişi yorumlara sabitledim arkadaşlar. Çekilişin her şeyi yazıyor. Çok basit katılmak. Hemen tek tıkla katılacaksınız. Oradan bakabilirsiniz. Yorumlara sabit. Maç bitince yorumlara sabitlediğim linkten ve yazıdan katılın kardeşlerim. Yavaştan yanaşalım.
しまった。通り過ぎちゃった。
Şunu da alalım. Layla'ya bak 3-3. Bana gelseler fidlerler.
女の子は家でじっとし ていなきゃ誰が決めたの？
Bekle. Ön hazırlık, ön hazırlık hocam. Alt koridorumuz gelmeyecek. İki koridordan bitirmeye çalışacağız. Bitiririz diye düşünüyorum. Aşırı derecede öndeyiz. Hepimizin üzerinde gold var ha.
Aman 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 aman, nereye geldik? Aman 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 aman. Aman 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 aman. Havai fişek patlatalım. Çiu, çiu, çiu. <laughs> Dur lan, kuleye denk getirmeyecektim. Neyse. <laughs> Abim bayağı sonra takımımızda MVP olan birisi oldu. Şükür. Bayağıdır yaşamadığımız durumdu yani solo veya iki girdiğimizde ama. Hayret. Görüşürüz kardeşlerim. Bay bay.